Hande Erçel, sosyal medyada fotoğrafını paylaşıp, bazlama surat diye yorum yapan, sosyal medya fenomeni Lütfü Alp Kılınç hakkında, savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Ünlü oyuncu, savcılığa verdiği şikayet dilekçesinde, Kılınç'ın, fiziksel özelliklerini aşağıladığını, çektiği videolarda kendisiyle dalga geçtiğini öne sürerek cezalandırılmasını istemişti. Davanın karar duruşması, geçtiğimiz gün yapıldı. Mahkeme, hakaret suçu işlediği gerekçesiyle Kılınç'a, yüz dokuz gün adli para cezası verdi. Cezanın her günü yirmi T L'den paraya çevrilerek, sanığın iki bin yüz seksen T L ödemesine hükmedildi. Hande Erçel'in avukatı Nail Gönenli, manevi tazminat davamız yirmi beş Şubat'ta görülecek. Ceza kararı çıktığı için, manevi tazminat davamızın da, lehimize sonuçlanacağını düşünüyorum. Adalet yerini bulacak dedi.